Kimileri için dünyanın öbür ucu, kimileri için yuva, kimileri için kaçış, kimileri için varış. Son yıllarda göçmenlerin en çok tercih ettiği ülkelerden oldu Kanada. Peki neden? Demokratik, özgür, istikrarlı ekonomi, muhteşem doğası, havası, sağlık sistemi ve en önemlisi de Welcome to Canada politikası. Yani Kanada'nın kapıları göçmenlere hep açıktı. Kanada 1867 yani kuruluşundan bu yana göçmenlik temelli bir ülke. Ancak politik olarak göçmen alımına stratejik biçimde ağırlık vermesi özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ağırlık kazandı. Dünyanın Rusya'dan sonra ikinci en büyük topraklarına sahip devasa bir ülkeden bahsediyoruz ama nüfus az. Kalkınmak, büyümek için genç nüfusa ihtiyaç var. 1945-1960 arası İkinci Dünya Savaşı sonrası yeniden inşa dönemidir Kanada'da. Özellikle İngiltere, Almanya, İtalya, Hollanda'dan milyonlarca insan göç etti. Ancak Asya ve Afrika kökenli göçmenlere sınırlama uygulanıyordu. Yani White Canada Policy denilen ırk temelli kısıtlamalar hala vardı. Neyse ki 1988'de Canadian Multiculturalism Act yasası çıktı. Yani Kanada çok kültürlülüğü resmi politika olarak benimsendi ve bugün de sıkı sıkıya bu politikaya bağlı kalınmaya devam ediliyor. Dünyanın dört bir yanında ekonomik ve siyasal çalkantılar insanları başka ülkelerde yeni bir gelecek ve güvenli bir ortam aramaya zorlarken Kanada daha sakin ve nispeten ılımlı politikalarıyla insanların göç etmek, yeni bir yaşam inşa etmek ya da güvenli bir ortamda iyi bir eğitim alabilmek adına hala cazip bir ülke. Ama yıl 2025, yani şimdilerde işler biraz değişti. Radarında hala Kanada olan göçmen, işçi ya da öğrenci adayları varsa şimdi anlatacağım kuralları bilmek sizin için altın değerinde olacak. Özel kolejlere büyük darbe. Al bir yıllık diplomayı, kap çalışma iznini devri bitti. Hangi okullar çalışma izni garantisi veriyor? İyi haber var, işçiler özgürleşiyor, işveren zinciri kırıldı. Express Entry'de devrim. Artık sadece kaç puanın olduğuna ve notlarının yüksekliğine değil, işime yarar mısın ona bakıyor Kanada. Geçici göçmene kota, bana geleceksen kalıcı olarak gel diyor Kanada. Ve geçici işçiysen hele sen biraz bekle. Göçmenlerin kendilerini ikinci bir vatan olarak seçtiği bu güzel ülke artık hadi herkes gelsin, herkes için yerimiz var politikalarından biraz uzaklaşıyor. Peki tüm bu değişikliklerin merkezinde neler var?
Kanada hükümeti bu değişiklikleri 3 ana soruna çözüm bulmak için yaptı. Birinci, konut krizi ve altyapı yetersizliği. Hızlı nüfus artışı konut sıkıntısını ve hastane, okul gibi kamu hizmetlerindeki yükü artırdı. İkinci, geçici göçmen sayısında kontrolsüz artış. Öğrenci ve geçici işçi sayısı beklenenden çok daha hızlı arttı. Üçüncü, iş gücü piyasası ihtiyaçları. Gelen göçmenlerin becerileriyle Kanada ekonomisinin ihtiyaç duyduğu meslekler arasında daha iyi bir uyum sağlanması gerekiyordu. Kısacası amaç daha az göçmen değil, daha akıllı, sürdürülebilir, Kanada'nın ihtiyaçlarına uygun bir göçmenlik sistemi yaratmaktı. Evet, Kanada hala bir göçmen ülkesi olma politikasından vazgeçmiş değil. Ancak daha seçici olacağım diyor. Kanada'ya gitmek için hazır olup olmadığınızı tekrar gözden geçirmeniz gerekecek. Peki önceden nasıldı ve artık nasıl olacak? Sizin için karşılaştırmalı olarak maddeler halinde ve resmi kaynaklara dayandırarak hazırladım bu videoyu. Ve detaylı incelemek isterseniz de videonun altındaki açıklamalara kaynakların linklerini bıraktım. Önemli bir not, bu değişikliklerin bir kısmı 2024 sonunda duyurulmuş ve 2025'te yürürlüğe girmiş ya da girecek stratejiler 2025 göçmenlik strateji planının bir parçasıdırlar aynı zamanda. Kanada Göçmenlik Yasaları 2025 eskiye kıyasla neler değişti? Şimdi biraz daha ayrıntısına bakalım. Geçici göçmene kota getirildi. Değişen ne? Kanada 2026 için kalıcı göçmen hedefini 500 binde sabitledi. Ancak asıl büyük ve yürürlükte olan değişiklik geçici göçmen sayısını azaltmak. Hükümet Eylül 2024'ten itibaren 3 yıl içinde geçici göçmen nüfusunu %5'in altına düşürme kararı aldı. Ne demek? Kanada artık sadece kaç kişi alıyoruz demiyor. Bu kişilerin ne kadarı kalıcı, ne kadarı geçici diye de soruyor. Geçici nüfustaki patlamayı kontrol altına almayı hedefliyor. Öğrenci izni yani study permit kuralları sıkılaştırıldı. Eski sistem nispeten daha kolaydı. Öğrenciler bir eğitim kurumundan kabul mektubu aldıktan sonra ve finansal yeterliliklerini gösterdikten sonra başvurabiliyordu. Şimdi ulusal öğrenci izni kotası geldi. Federal hükümet 2024'te başlattığı uygulamayı sürdürüyor. Her eyalet için bir öğrenci izni kotası var. Bu eyaletlerin kontrolsüz büyümeyi önlemesini sağlıyor. Mezuniyet sonrası çalışma izni kısıtlaması. Artık özel kolejlerin lisansüstü programlarına kayıt yaptıran yabancı öğrenciler mezuniyet sonrası çalışma izni alamayacak. Bu izin sadece devlet üniversiteleri yani public universities ve belirli devlet koleji programları için geçerli olacak. Ne demek?
Kalitesiz diploma fabrikası olarak görülen bazı özel kurumların cazibesi büyük ölçüde azaldı demek. Öğrenciler eğitim kalitesi yüksek devlet kurumlarını tercih etmeye yönlendiriliyor. Özetle artık her özel kolej diploması mezuniyet sonrası çalışma izni vermiyor. Kamu kolejleri, public colleges, güvenli ve geçerli. Sağlık, siber güvenlik, erken çocukluk eğitimi, teknik meslekler hala güçlü alanlar. Kısa sertifika programları ve özel kamu ortaklığı kolejler riskli hale geldi. Diploma yerine College Bachelor's Degree seçmek uzun vadede daha avantajlı. Daha uzun çalışma izni, daha fazla PR puanı, daha az kısıtlama. Açıklamalara bırakacağım linklerden doğru ve güncel bilgileri kontrol edebilirsiniz. Hangi kolejlerin ve programların çalışma iznine uygun olduğu, public ve private farkları, uzun ve alan kısıtlamaları detaylı şekilde var. Tüm bu değişikliklerin arasında bir de olumlu diyebileceğimiz bir değişiklik var. İşverene bağımlı çalışma izni yasası da revize edildi. Eskiden Kanada'da geçici yabancı işçiler çoğunlukla yalnızca belirli bir işveren için çalışma izni alabiliyordu. İş değiştirmek istediklerinde ise yeni bir izin başvurusu yapmak zorundaydılar. Bu da onları işverene bağımlı hale getiriyor ve hak ihlallerine açık bırakıyordu. 2025'te değişen yasaya göre özellikle yüksek vasıflı işçiler, yani Express Entry kapsamında olanlar artık bazı sektörlerde işverene bağlı kalmadan açık çalışma izniyle iş değiştirebiliyor. Bu sayede kötü niyetli işverenden bağımsız hareket edebiliyor, haklarını daha rahat savunabiliyor ve Kanada'daki iş deneyimlerini esnek şekilde geliştirebiliyorlar. Gelelim Express Entry sistemindeki değişikliklere. Eski sistemde Express Entry puan sistemi, yani genel olarak yaş, eğitim, dil skoru ve iş tecrübesine dayanıyordu. Yeni sistemde sistem sektöre özgü çekmelerle daha da güçlenmiş görünüyor. Kanada acil ihtiyaç duyduğu sektörlerden insanları artık doğrudan seçiyor. Hangi sektörler bunlar? Sağlık, bilim, teknoloji, mühendislik, matematik, ticaret yani marangoz, tesisatçı gibi, ulaşım, tarım ve gıda. Bu alanlar oldukça rağbet görüyor. Ne demek? Eğer sizin mesleğiniz bu listede ise Express Entry'de seçilme şansınız çok daha yüksek. Kanada artık en yüksek puanlı adayı değil, en çok ihtiyaç duyduğu adayı seçiyor. Özet ve sonuç olarak 2025'te Kanada göçmenlik sisteminde yaşanan değişiklikleri 3 ana başlıkta toplayabiliriz. 1.
Kontrol, geçici göçmen sayısını kontrol altına almak, öğrenci ve işçi izinleri. 2. Kalite, kalıcı göçmenlerin entegrasyonu ve eğitim kalitesi ön planda. 3. Uyum, ekonomik göç Kanada'nın acil ihtiyaç duyduğu mesleklere yönlendiriliyor. Bu değişiklikler Kanada'nın göçmenliği tamamen kapatmak yerine onu daha sürdürülebilir ve adil bir hale getirmek için attığı akıllı adımlar olarak yorumlanabilir. Başta da söylediğim gibi yolunuz Kanada'dan geçecekse bu yeni kuralları bilmek sizin için altın değerinde. Umarım bu açıklayıcı rehber işinize yarar. Sizin de eklemek istediğiniz başka önemli notlar ve yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmına yazın. Ben bu videoyu yayınladığım tarihten itibaren yeni gelişmeler ve güncellemeler olursa açıklamalara bıraktığım linklerden en güncel bilgilere ulaşmanız mümkün olacak. Beğeniniz ve değerli yorumlarınız için şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şayet abone olur bildirimleri açarsanız da yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.